Ha, senin yerinde ben olsam yapamazdım.
Ne?
Vallahi süper dayandın.
Sen az önce ne dedin?
Helal olsun dedim.
Bir dakika, bir dakika. Ondan sonra ne dedin?
Ha, gurur duydum.
Lan oğlum sonra sonra ne dedin?
Ha, iyi iş çıkardın dedim.
Yo. Öyle demedim. Ben olsaydım dayanamazdım dedin.
Öyle mi demiş?
Yok vallahi çıldıracağım lan ben. Vallahi çıldıracağım. Lan sen bana kaş göz yapmadın mı içeride?
Yaptım ama dayanacağını düşünmedim. Yani senin yerinde ben olsam alırdım galiba.
Lan oğlum bıraksaydın alsaydım ya anahtarı.
Ne bileyim dayanabileceğini düşünmedim ki.
Öyle mi? İyi ben geri dönüyorum.
Saçmalama saçmalama.
Bırak lan saçmalama.
Oğlum delirme. Oğlum Mehmet batmış durumda şu an. Onunla birlikte biz de batıyoruz. Şu an tek kurtuluşumuz bu tesisin kurulması.
Yok ben çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım.
Ya çıldırma. Çıldırma. Hemen çıldırmayın böyle ya. Uğur toparlan. Uğur toparlan. Bak. Senin yatırımcı bulman lazım. Bizim kurtuluşumuz bu. Biraz azim, biraz sabır.
Hı? Sen sabreder miydin Kıvanç?
Oğlum bana şöyle sorular sormayın ya. Bana sormayın ya.
Klasik.
Ben darlanıyorum bana böyle şeyler.
Tabii onu sormayın. La onu sormayın, bunu sormayın. Çıldıracağım diyorum. Anlıyorum Murat Bey. Fizibilite henüz yok. Ama doğası harika. Yani tam bu iş için yaratılmış bir yer gibi. Firmanızdaki nitelikli müşteriler için de çok iyi reklam olur. Profesyonellere yönelik olacak sonuçta. Peki. Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah abi. Ne oldu? Yine dağlarımıza karlar mı yağdı?
Murat Bey de yalan oldu.
Yani o kadar da telefonla arıyorsun aslında yani onca parayı vermemeleri çok garip.
Sen bana laf yetiştirmeye çalışana bir şeyler mi yapsan acaba?
Ya benim öyle kodaman arkadaşlarım yok kardeşim ama senin bu işi bağlayacağına yürekten inanıyorum. Full de pozitif basıyorum şu an. Kim var sırada?
Umut Bey'i arayacağım. Danışmanlık şirketi var. Sever böyle ekstrem sporları.
Vallahi adında bile umut var. Umarım olur.
Ha, Umut Bey merhabalar. Uğur ben, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çok teşekkürler Sinan Bey. Tabii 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 olur, bu akşam da olur. Aynen. Aynen ben şimdi Mehmet'i arayacağım. O sizinle buluşacak bugün. Evet evet kendisi anlatacak. Detaylıca anlatacak projeyi. Tamam. Tamam tamam çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kıvanç! Oğlum! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben yaptım lan! Ben yaptım lan! Lak diye hallettim.
Bir şey mi yaptın? Ya Mehmet'e ne yaptın ya?
Lan Mehmet'e ne yapacağım oğlum ben? Lan öyle bir yatırımcı buldum ki tesisin ilk temelini attık say kardeşim. Oldu bu iş.
Varsın lan. Oğlum var ya bazen seni Mehmet'ten daha çok seviyorum. Ama bazen yani.
Allah Allah. Adam olana fazla bile lan. Neyse bak Sinan Bey yurt dışına gidiyormuş. Bugün randevu aldım.
Nasıl çözüyorsun bunları? Nasıl çözüyorsun oğlum sen? Ya çok acayip.
Lan ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Sen de seveceğim ayağını dövmeye mi kalkışıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse dur tutma beni, telefonum nerede? Benim bir an önce Mehmet'i aramam lazım. Bir an önce şehre insin de buluşsun adamla. Nerede lan bu?
Tabii tabii Sinan Bey. Ben iletiyorum hemen kendisine. Efendim, misafiriniz sanırım çıkmış gitmiş.
Ben odaları şuraya koyalım diyorum. Yani insanlar uyandığı zaman manzaraya uyansınlar.
Hayır, şimdi oğlum dur bak. Şimdi bütün parayı odalara falan gömmeyeceğim. Ya zaten insanlar gelir çadırında kamp yapar falan. O hallolur.
Dur Sinan Bey'e bak. Merhaba Sinan Bey. Buyurun. Ne? Nasıl gelmedi? Ama ben az önce konuştum Mehmet'le, gelmiş olması lazım. Bakın siz de geldi diyorsunuz. Tamam şöyle yapalım isterseniz. Ben bir iki dakikanızı rica edeyim. Bir Mehmet'i arayayım, onunla konuş. Gerek yok. Peki. Mahcup oldum size de, kusura bakmayın. İyi günler.